Tekrar söyleyeyim bak, çok sevindim çocuklar. Ya siz evlenmeyeceksiniz de kim evlenecek zaten bunca zamandır durduğunuz hata. <laughs>
Kimin hatası acaba? Benim hatam değil vallahi ama. <laughs> Kurabiye yaptım ben size babacığım.
Bayılırım, bayılırım, bayılırım.
Kurabiye getireyim.
Ya bana bak, şşt, siz bayağı evleniyorsunuz oğlum. Ha?
Öyle baba, kısmetse inşallah.
Merak etme, bir çaresi bulunur. Sen babanın tecrübe ve zekasına güven. Söyle bakalım, uçak biletin hazır mı?
Balayı için mi?
Ne balayı oğlum? Balayına gidiyorsan zaten evlenmişsin demektir. Hı. Şimdi nikahtan üç gün önce yurt dışına uçuyorsun, tamam mı? Güney Afrika. İdeal.
Neden ya?
Yahu dinle, dinle bir kere ya. Üç ay kadar orada kalıyorsun. Dönüşte de iki ay kadar ortalıkta görünmeyi verirsin. Bu arada nikah nikah unutulup gider.
Ya baba Allah Allah. Ya baba ben ben evlen ben evleniyorum, evleniyorum ben. Anlamıyor musun sen ya? Allah Allah.
Ay ah canım kızım. Bak kurabiye de yapmış.
Oh. Aşkımın kurabiyeleri çok güzeldir baba.
Ah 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 ah. Ah canım çok mersi güzelim benim.
Buyur babacığım. Afiyet olsun.
Ah.
Afiyet olsun babacığım. Sizin için yaptığım sevdiklerinizden.
Ah çok mersi.
Aa, çayınızı şey yapmamıştım ben. Çayınızı tekrardan çay getirmeyi unutmuşum.
Olur, olur, olur. Anladım, anladım bak. Bilet alırsan kredi kartı ekstrenden direkt görecek. Tamam şimdi ben, ben başka bir şey bulacağım de. Ha, ben hastalanacağım.
Ya Allah korusun baba ya. Niye hastalanıyorsun tövbe ya?
Ya öyle değil be aman dümenden. Böylece nikah en az bir ay öteleriz. Bu arada kesin bir çözüm buluruz elbet tabii ki yani. Ne var?
Hayır babacığım, hayır anlamıyorsun ya.
Benim oğlum bu kadar çabuk pes edemez. Bulacağız dedik ya bir çaresini.
Allah Allah. Zeynep duyacak şimdi.
Ah yalnız şu gelinimin güzelliğine bakar mısınız?
Ya.
Ah canım benim. Ozan bana çekmiş. Ah tıpkı ben güzelden anlıyor tabii ki.
Ay teşekkür ederim babacığım.
Ah.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çayı şimdi demliyorum ama kahve seversiniz. O arada bir kahve koyayım ben.
Hadi.
Kahve yapayım.
Ay ellerin dert görmesin canım.
Kahve yapayım. Ne demek babacığım?
Ah. Ah sağ ol.
Ya benim bir babamsınız artık.
Ya.
Bak şimdi baban olarak ben seni bu açmazdan kurtaracağım, tamam mı? Hiç merak etme sen.
Ya baba anlamıyor musun sen ya? Ha, anlamıyor musun sen? Ben istiyorum ben.
Ya
Evlenmeyi ben istiyorum diyorum. Ben, ben.
bir dakika, bir dakika yoksa bir dakika hamile mi?
Ne? Allah Allah.
Ah, tabii ya ondan sen böyle ümitsizsin.
Hayır baba.
Bak şimdi bak çocuk doğup D N A testine girene kadar oyalanıyorsun tamam mı? Ondan sonra da...
Hayır baba ya. Hayır diyorum sana. Çocuk mocuk yok. Böyle saçmalıklar duymak istemiyorum. Çocuk mocuk yok. Böyle saçmalıklar istemiyorum diyorum sana. Yok.
Allah Allah gel.
Ne diyorsun? Çocuk mucuk yok, ne bağırıyorsun?
Ha?
Bağırı bağırı bunları söylüyorsun. Ayıp. Çok ayıp, saçmalık falan, çocuk mucuk yok.
Ne diyorsun? Hayır sevgilim. Aşkım aynı şey değil ya. Sevgilim Zeynep.
Ayıp.
Ne diyeceğim ben şimdi bana? Nasıl izah edeceğim durumu ona? Allah'ım yarabbim aşkım. Yok yanlış anladın sevgilim.